Hepinize merhaba arkadaşlar. Zirve Etkinlikler'den Sena ben. Şu anda Ormanya'dan sizlere sesleniyorum. Dilerseniz biraz turumuzdan bahsedeyim. İlk olarak Sapanca Gölü'nün hemen kenarında kahvaltımızı aldıktan sonra gölün üzerinde kısa bir tekne turumuz oldu. Yaklaşık 20-25 dakika süren tekne turumuzun ardından Sapanca'ya veda ettik. Ardından Gökgüzeli'ne çıktık. O meşhur fotoğrafların çekildiği Gökgüzeli'nde kısa bir molamız oldu. Profesyonel fotoğraf ve drone çekimlerinin ardından Gökgüzeli'ne de veda ettik. Ardından Marmara'nın ilk ve tek cam terasına gittik. Orada da fotoğraflarımızı çekindik, doğal gazozlarımızı içtik. Oraya da veda ettikten sonra aktivite kısmına geçtik. Aktivitelerimiz ATV'den UTV'ye, zipline'dan salıncağa, tırmanma duvarından serbest düşüşe kadar birçok aktivitemiz bulunuyordu.
Zirvede.
ATV ve UTV'yi grup halinde yaptık. Grubumla birlikte yaklaşık yarım saat süren bir parkuru tamamladık. Şu anda Ormanya'dayım. Orman Kütüphanesi'ni, Orman Köyü ve birçok yeri gördük burada. Bol bol fotoğraf